Allah kız Esra ablama bak. Dünyada ne dertler var. Ay, ay bismillah. Kim geldi?
Ay.
Kim kız? Ay kız.
Kız Şükrü'ye ben geldim.
Bismillah. Ne oldu kız?
Kız anlatacaklarım var. Gel çok neler neler oldu.
Allah.
Gel.
Ay kız ne oldu?
Ay gel kız otur otur.
Bir dur, bir dur. Kız bir bismillah.
Allah kız anlatacaklarım var sana.
Aman bismillah ne oldu kız?
Kız neler oldu neler?
Ay.
Senin hiçbir şeyden haberin yok. Ben de eczaneden geliyorum işte.
Kız ne oldu?
Kız bak.
Ay dur dur kız şunları şuraya koyayım da.
Kız toparla toparla, senin hiçbir şeyden haberin yok ha bu kafanda.
Ay kız dur. Ne oldu söyle kız. Ay bismillah heyecanlandım.
Kız bana üvey dedemin üvey kardeşinin üvey babasından miras kalmış ya.
Kimden kızım?
Üvey dedemin üvey babasının üvey kardeşinden.
Ve kız nasıl sana kalmış?
Yok kız öyle değil, üvey dedenin üvey kardeşinin üvey babasından.
Ana.
He kız.
Üvey dedenin üvey kardeşinin üvey babası.
He kız o.
Ama kız sana nereden kalmış?
Kız nasıl miras? Kız ne demek bana kalmasın, öyle böyle miras kalıyor ki.
Aman.
Ama sen beni ne zannettin?
Ne kadar kalmış bari?
Kız sana evler mi desim, arsalar mı, tarlalar mı, dönüm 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 dönüm.
Oo!
Kız zengin oldum ya.
Zengin olduk ya kız.
He?
Ay artık zengin iki kadın olduk.
Yok kız sen zengin olmadın, sana kalmadı miras.
Ay.
Bana kaldı.
Nasıl kız? Sana ben senin öz mü öz eltinim. Sana bana kalmıyor mu?
Yok kız sana ne be, kız sen kim oluyorsun?
Öz mü öz eltinim işte kız.
Kız bana... Kız yok sana bir şey kalmıyor, ben devletten aldım.
Benim eltimin öz babasının öz kardeşinin öz abisinden miras kalmış.
Kız hayır öyle bir şey yok.
Ama kabul etmiyorum.
Nereden atıyorsun sen? Nereden uyduruyorsun?
O kadar üveylerin arasından sana miras kalıyorsa bana niye kalmasın?
Kız öyle böyle kalmadı kız. Neydi onun ismi? Ay böyle havuzlu evleri değil.
Aa.
Aha neyle? Kız bana ondan kaldı ya, senin hiçbir şeyden haberin yok.
Ay! Sen beni de unutursun şimdi.
Kız tövbe. Kendimi unuturum, seni unutmam.
Hayatta.
İşte sonra diyordum kız, geçenlerde de düşünüyorum şöyle bahçeli bir evim olsa. Ay kız ne kadar temiz kalbim, Allah'ım görüyor Allah'ım.
Kız sen mi temiz kalplisin?
He başka kim olacak?
Kız ben temiz kalpliyim tabii. Dedikodu sende. İftira sende.
Tövbe.
Sonra ne kötülükler var sende yani.
Tövbe.
Dedikodu çıkmadan bana yetiştiriyorsun valla.
Kız günah senin boynuna, ben hayatımda gördüğüm en temiz insan.
Kız benim dedikodum çıkmış. Ben duymadan sen yetiştiriyorsun valla. Nereden duyuyorsun?
Ay kız. Vallahi ilk işim kız Şükrü'ye böyle dişlerimin hepsine altın kaplama yapacağım, parayla bulacağım.
Ay dişlerimizi aynen kız yaptırırız.
Dişlerimiz derken benim param.
Kız artık bana da verirsin yani.
Şaka yapıyorum kız.
Bölüşürüz kız. Ay kaç para kalıyor bu arada?
Kız vallahi hiç hesap etmedim, bereketi kaçmasın.
Ay kız bir şey soracağım. Onca üvey kardeş, onca üvey insan, onca üvey akraba tarafından sana mı kalıyor yani biraz?
Kız bir şey diyeceğim, günah senin boynuna.
Geçenlerde Fadime'nin kızı var ya.
Hı?
Kız onun mirasını çalmışlar ya.
Ana!
Aman. Kız bizim Nursima çalmış.
Nursima mı?
He.
Kız hiç beklemezdim.
Ay.